Bir Ausland yapıyor böyle. Giremiyorsun, probiert böyle yavaş yavaş.
Biz yine nereye geldik? Yine bir maceraya mı geldik?
Aa, bugün de Ayşe ile geldik kız. Ayşe, Hülya. Hülya bize popcorn yapacakmış. Yaparım yaparım. Aşkım ağzımdan gına geldi artık. Herkese bak.
Anne getirip küçük alıver ona.
Hani nereden bulayım ben ona? İp hangisi uyuyor ona ne bileyim ben.
Yele, yele görüyorduk kadın.
Ya olabilir ama ich weiß nicht welches ihr passt.
Esana gitti.
He Ayşe? Sen biliyor musun anneme hangisi uyar?
Bilmiyorum hangi renk sohbeti ya.
Koyu renk ama iplerin şeysi uymuyor. Kumaşları uymuyor anacığım. Ayşe bana ne alacak? Hayır söyle. Bilmem.
Yine hep aynı yere bakıyoruz.
Nereye bakacağız ya? Tövbe bismillah, iyi değil.
Ayşe o ne?
Zeytinyağı koy, koyuyorsun içine. Böyle hafif hafif döküyorsun. Şeysi de var. Şu da güzel.
Kaçaymış?
yüz doksan dokuz.
Güzelmiş.
Evet.
Gamze'yi buldum. Güzel değil mi? Vazo, vazo mu de, ne bileyim süs kullan, vazo kullan.
Bunlar ne?
Ben bu, bana aslında ayrıcalık yapmamız lazım. Bana ayrıcalık yapmamız gerekiyor.
Bize yine köşemize gelmişsin.
Kız bu da güzelmiş ha, hoşuma da gitmedi değil.
Ev doldu taştı sence değil mi?
Vallahi doğru diyorsun da. Güzel değil mi ama? Guck doch mal. Für eins neunundneunzig mit Deckel diyor. Kumandayı koymak için istiyordum Gülsüm. Kumandayı koymak için olmaz mı?
Kumandaları.
Kumandaları böyle içine fırlatacağız.
Yine mi buraya geldik? Ne oldu yine?
Kumandalarımı koymak.
Bunları kim aldı?
Ayşe aldı.
Ne kumandası?
Evdeki kumandalar kayboluyor. Masanın üstünde. Yalan.
Tabii bir euro.
Aa Gülşen baksana.
Neye düşen?
Bundan, bunun, bundan ama schmal. Yani uzunlamasına olsa televizyonun üstüne koyardım. Ama insanın gözünü yorar değil mi?
Fikirlerin, fikirlerin iyi de ev doldu taştı.
Hı. Ay iyi be. Ne yapayım? Hoşuma gidiyor.
Yazı yok.
Ama yok. Yok anacığım yok. Hoşuma gidiyor. Muk vardı küçük ince. Die gibt's nicht mehr.
Güzel Gamze niye ärgern?
Gamze. Ben ärgern yapmıyorum.
Neler aldınız? Neler aldınız?
Ah neler almadık. Her şeyi aldık. Size gitsek olmaz mı?
Nasıl kimse bilmiyor. Buna ne koyacaksın hayatım, ne koyacaksın, ne sileceksin?
Tamam mı?
Evet, çakmaklar neler var? Bal.
Şimdi diyor vazgeçtim, geri götür. Biz buraya gel. Dur, telefonum ne?
Hadi.
Ha.
Şimdi bu çakmakları ne anlamlı?
Benim o.
Ya biz ya.
Ah,
Soydunuz mu Action'ı?
Tabii ki ne?
Yine kapattınız mı Action'ı?
Kapattı.
Herkes malını alsın, herkes malını alsın.
O bir şey diyemez. O bana bağlı.
Ee, senin süsünü taşımaktan bir hafta geçecek çeyizini.
<laughs> Evi taşırken de.
Ee, ilk önce Gülşen'in süsü taşınacak.
Dükkanı kapattık yine.
Ne yapacak bir şey yok.
Allah'ıma binlerce şükür.
Gülşen onlar ne Allah aşkına, bana mı aldın?
Hamdolsun elhamdülillah. Çok şükür ya Rabbim.
Ablana mı aldın? Ablana mı aldın onu?
Bunu M K'ya aldım. Hülya diyor ki kahve içmeye gelmediniz diyor.
Was wollt ihr man? Ben, ich bin Mitfahrerin, ich Mitläuferin. Şey diyemem.
Ich auch. Ich fahre. Gülsüm sagt ich fahre.
Ich fass mich an.
Çek Hülya. Elhamdülillah çok şükür ya Rabbi. Kapattık Action'ı. Haydi yürü Hülya. Görelim ense tıraşı.
Gülşen.
Nereye gidiyoruz Gülşen?
Hülya'ya gidiyoruz. Hülya bize şimdi çay yapacakmış. Burası yakın dedi. Benim evime yakın. Gelin bir çayımı için öyle gidin dedi. Sağ olsun. Hülya dedi ki Gülşen ne olur gel, ne olur dedi.
Evimi şenlendirdi.
Evimi şenlendir ne olur. Ben bu gece yoksa uyuyamam. Şen şakrak bir gecemiz olsun, akşamımız olsun <laughs> dedi. Ne olur yalvarıyorum sana dedi. Dedim ya tamam Hülya. Yürü ya dedim. Olur be dedim.
Seni mi kıracağım?
Seni mi kıracağım ya dedim. Bir tane özür dilerim abla. Sesli mi?
Gelseydin Gülşen.
Öyle yani.
Bu ne peki?
Şimdi sağ olsun bize de şey kestane verdi.
Burada toplanan kestane değil değil mi?
Hayır, Nezaket yenge getirdi kestaneyi. Türkiye'den gelme bir kestane. Gerçekten güzel tadı. Kesesine bereket. Dibi gönlü şen olsun.
Amin.
Daha çok olsun.
Amin.
Bizi de bulsun.
Gülşen şimdi bu ne?
Dondurma. Ay yutkunamadım. Boğazım yanacak. Yandı şey yandı.
Hani bun, bunlar yetmiyor mu masada?
Dondurma aldık, kesesine bereket. Ondan sonra dondurmayı şimdi bitirin hemen.
McDonald's'ı yiyemedik ya.
Hı hı.
Bak şimdi burada yiyelim, hemen sıcak çayı içelim, hasta olmayalım diye.
Hmm. Akla bak.
Ceviz ceviz. Arzu sen de ye Arzu.
Bunu da yengem yapıyor böyle.
Şu küçüğünü ben
Her sene böyle getiriyor. Nasıl beceriyor onu da anlamış değilim.
Ona anne.
Çok güzel yapıyorlar.
Ayrıca organik ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Ya. Ya.
Onun arasındaki zarını suya at.
Hı.
Geceden sabaha kadar bekle.
So geht das meine Liebe. Guck.
Toksinleri atıyor.
Yok o küçüğü kesiyor çok.
Biz hem dondurma içip yiyip hem çay nasıl içeceğiz?
Valla dondurma da yeriz, çay da içeriz.
Vallahi ben bilmem demledim ha.
Dünyayı da fethederiz, dükkanları da kapatırız. Ve selam. Allah'ıma bin şükür bize <laughs> bu gücü versin.
Çaylar da geldi Gülşen gibi.
Evet, ne olur çayımı içmeden yollamam Gülşen dedi. Yalvardı.
Kesin yalvardı.
Kestanenin tadı nasılmış? Annem duymasın.
Kestane gerçekten güzelmiş. Yo yedim ya Nezaket yenge.
Annem duymasın. Yedi mi? Hmm.
Sağ olsun buradayken ev yaptı.
İyi.
Zilex'teydi, güzel, güzel olduydu ama.
Ay yine sileksi yapacaktım ama kesen yok diye bir şey şey yapamadım.
Ne yapacaktın?
Sileksi yine atacaktım ama.
Zilex'te.
Ach Quatsch.